Merhaba arkadaşlar, güzel bir görüntü. İzlediğimiz tüm kriptolar artıda. İstisnasız. İlginç bir şekilde P A X G biliyorsunuz altına endeksli. O da ikili dibini yaptı, yukarı doğru dönüyor. O da artıda. Ve arkadaşlar dikkat ederseniz Bitcoin yüzde altı buçuk artışla en fazla yükselenlerin içinde üçüncü, dördüncü sırada geliyor. Tabii bu da sabahleyin yaptığım yorumda belirttiğim en fazla para girişinin Bitcoin'e yönelik olduğunu ispatlıyor. Ethereum Classic için arkadaşlar özel bir analiz yayınlamış idim ve şuranın geçilmesi Ethereum Classic'te yetmiş beş dolara kadar önünü açar demiştim. Tabii elli dolarda da bir gene bir direnç var. Esas önemli olan bölge otuz dokuz dolar idi. otuz dokuz doların altına sarkan Ethereum Classic yeniden onun üzerine doğru çıkıyor. Burada bu yolculuğu ilginç ve takip edilmeye değer buluyorum. Link'e bakmak istiyorum arkadaşlar. Link tutarlı bir görüntü sergiledi. Özellikle şu düşüş trendinin son bölgesinde ve sekiz doksan direncine doğru, yatay direncine doğru hareketli. Burayı kırarsa arkadaşlar bakın on yirmi on otuzlarda iki yüz günlük E M A zayıf direnç olarak çalışacak ama on iki buçuk güçlü direnç oraya doğru hareketlenmesi beklenir. Atom arkadaşlar bakın on iki buçuk dolar ile altı dolar arasında dip oluşumunu tamamladı. on iki buçuk dolar direncini yukarı doğru kırdı. on dört kırk yatay zayıf direnci var ve hemen üzerinde on beş dolardan on beş on beş on dolar civarından geçen iki yüz günlük eması var. Bunları kırarsa hedefi yirmi bir nokta yirmi bir yatay direnci olacak. Onun üzerinde de yirmi altı dolar direnci var. Burada da yön yukarı gördüğünüz gibi düzeltmelerle dikkat edin. Ok gibi değil, düzeltmelerle. Bakın şu hareket bu kanalın şu anda direncinde. Birazdan bir satış yiyebilir, desteğine döner ve uzun vadeli olarak bunu şu destek civarından alınırsa güzel paralar kazanılabilir. Ve arkadaşlar şu haber önemli.
F T X C E O'sundan S E C Başkanı'na Bitcoin cevabı. Kripto para birimlerinin çoğunun menkul kıymet olduğunu ve S E C'in denetimine tabi olması gerektiğini savunan S E C Başkanı Gary Gensler, bugünkü konuşmasında bu tutumunu devam ettirdi. Bu konuya bir parantez açan Gensler, Bitcoin ve Ethereum gibi bazı kripto para birimlerinin C F T C'nin denetimine tabi olabileceğinin sinyalini verdi. Ve arkadaşlar bu konuda bakın, Bitcoin ve Ethereum'un dahil olmak üzere kripto para birimlerinin hangi kurum tarafından denetleneceği konusu sık sık gündeme geliyor. Buna dikkatinizi çekerim. S E C Başkanı da aynı şeyi düşünüyormuş. Dolayısıyla Gary Gensler'in söyledikleriyle uyumlu diyor. Kripto para birimlerinin hangi kurum tarafından düzenleneceğine dair şu anki en iyi tahminim Gary Gensler'in söyledikleriyle uyumlu. Zira ben de C F T C'nin menkul kıymet olmayan kripto paraların spot ve vadeli işlemlerini, S E C'in ise menkul kıymet olan kripto paraların spot işlemlerini ve ihracını düzenleyeceğini düşünüyorum. Arkadaşlar burası can alıcı nokta. Kripto para konusunda bir düzenleyici, bir denetim yapılması gerekir. Bu olursa o zaman kripto paralarda daha önceden gördüğümüz gibi, örneğin Luna'da olduğu gibi çöküşler, sıfıra gidişler olmaz. Arkadaşlar bunlar, bu tür tedbirler kripto paraları canlandırır, kan olur. Hep söylediğim gibi arkadaşlar, kripto paralar şu anda güvensiz ama bu tedbirler alır, alınırsa güvenli, gayet güvenli hale gelir. O zaman da önü açılır. Şu anda kripto paraya girmeyen pek çok kripto yatırımcısı bu sahaya gelmeye başlar. O zaman da kripto paralarda yukarı yönlü hareketler dalga dalga gelmeye başlar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Her şey gönlünüzce olsun. Sağlık, mutluluk, huzurla kalın. Bol kazançlar diliyorum. Hoşça kalın.